Merhaba arkadaşlar. Bugün piyon kaç puandır? Nasıl gider, nasıl yerler? Dizilişi şöyle. Piyonlar ilk başta gidiyorsanız iki kare gidebilirler. Ama bir kare de gidebilirler. Mesela bir kare gittiler ya, sonra iki kare gidemezler. Mesela şey yapayım. Bir kare gitti, sonra iki kare gidemez. Sadece başta. Ve piyonlar çapraz yerler. Şu anda bu piyon bunu yiyebilir. Ama şurada yiyemez. Neden? Çünkü sadece bir kare boşluk olması lazım. Ve piyonların sadece bir puanı vardır. 8 piyonun da sadece bir puanı vardır.